Değerli izleyicilerimiz, Edirne'den Kars'a Türkiye turnemiz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Denizli ilinden sesleniyoruz. Gıda sektöründeki faaliyetleriyle adından çokça bahsettirmiş bir markaya konuk olduk bugün. Yanımızda yöneticisi ve işletmecisi Fırat Bey bulunmakta. Bakalım Fırat Bey çalışma ve faaliyetleri hakkında bizlere ne gibi değerli bilgiler aktaracak? Fırat Bey merhabalar.
Merhabalar.
Öncelikle bizleri burada ağırladığınız için sizlere çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Fırat Bey, çalışma ve faaliyetlerinizden bahsetmeden önce bizleri izleyen izleyicilerimizin adına sizleri tanımak istiyorum. Fırat Bey kimdir?
İsmim Fırat Köseoğlu, e, otuz yedi yaşındayım, E, evliyim, iki çocuk babasıyım, E, Denizliliyim. E, Yaklaşık on dört on beş senedir de bu sektörün içerisindeyim.
Fırat Bey, sektörle nasıl tanıştınız? Bu macera nasıl başladı?
E, Macera nasıl başladı? Üniversite e, zamanlarımda e, aileme destek olmak için e, bu işe girmem gerektiğini e, fark ettim ve bu işe dahil oldum. E, mağaza müdür yardımcılığı olarak başladım sektörde. E, sonradan mağaza müdürü oldum. E, derken e, ilerleme e, sağlamaya başladım. Başka şirketlere gittim, başka şirketlerde çalıştım. E, kendimi göstermeye başladım ve e, bununla beraber e, sektörde e, büyük bir e, açık olduğunu öğrendim ve kendi potansiyelimi e, çözerekten bu açıkları kapatmaya başladım, çözmeye çalıştım. E, müşterileri tanımaya başladım, insanları tanımaya başladım. E, alışveriş kültürlerini tanımaya başladım. E, Denizli bölgesinin e, her bölgesini e, analiz etmeye başladım. Müşterilerin hangi alanda ne yaptığını e, bakmaya başladım. E, derken e, ilerleme sağladık.
Bize biraz marka ve hizmetlerinizden bahsedebilir misiniz?
Tabii ki bu alana başladığımda e, danışmanlık hizmeti olarak başladım. E, bireysel marketlere eğitimler vermeye başladım. Personel eğitimleri vermeye başladım. İşveren eğitimleri vermeye başladım. Bununla birlikte e, raflardaki e, ve reyonlardaki e, müşterinin e, e, alabilitesini arttırmak için e, Çalışmalar başlattım. Eee, birkaç noktalarda eee, bu işleri denedim ve faaliyet gösterdiğim her noktada artışlar eee, olduğunu gördüm. Eee, artık artışlar olunca eee, biraz da bu kulaktan kulağa eee, reklamlarla birlikte, gerçek reklamlarla birlikte eee, biraz ismimiz duyulmaya başladı. Bu isminin duyulmasıyla birlikte eee, başka yerler yapmaya başladık. E, Küçük ölçeklerden orta derecelere, orta derecelerden büyük yerlere e, gitmeye başladık. E, bu şekilde de e, iş yerlerine de e, cirosal anlamda büyük bir katkı sağlamaya başladık. E, bununla birlikte tabii iş oradaki çalışan arkadaşların e, yaşları biraz daha küçük olduğundan dolayı e, kendilerini tam ifade edemedikleri için, bir şeyleri doğru yapamadıkları için bu arkadaşların hepsine bir eğitim vermeye başladık. Bu eğitimle birlikte bu arkadaşlar kendini bulmaya başladı ve geliştirme alanları oldu kendi açısından. E tabii bu doğal olarak da işverenlere de çok faydalı e, şeyler e, çıkarttı. E, örnek veriyorum, markette on iki kişi çalışması gerekirken biz bu sayıları ona düşürmeye başladık. E, yeri geldi on dörde çıkardık, on altıya çıkardık, potansiyeli ölçmeye çalıştık. E, bu e, durumda da tabii hem işverenlere hem de çalışanlara büyük bir katkımız oldu.
Biraz marka ve hizmetlerimizden bahsedebilir miyiz?
Tabii ki bahsedebiliriz. Eee, şirketlerde, çalıştığımız şirketlerde eee, bireysel olarak personel eğitimleri veriyoruz. Eee, bununla birlikte eee, rafların profesyonel şekilde eee, ayarlanma şekilleri var. Müşterilerin alım güçlerine göre, eee, müşterilerin durumlarına göre, bölgeye göre değişen eee, raf düzenleri var. Eee, onları uyguluyoruz ve bunları uygularken de e, tabii işverenlere büyük bir katkımız oluyor. Eee, bu katkılarda tabii detayına inersek eee, çeşitli olan eee, markaların eee, raftaki paylarının e, geniş tutulması ya da dar tutulması gibi oluyor. Bir de tabii müşteri olmak gerekiyor burada, en önemli şeylerden birisi. Eee, müşteri olarak eee, girdiğinizde herhangi bir eee, markete ya da gıda eee, Tarafında. E, orada müşterinin ne istediğini ilk önce biz keşfetmemiz gerekiyor. Yani müşteri aslında ne istiyor, ne almak istiyor? E, bununla birlikte e, müşterinin e, sadece bir parça değil, iki parça, üç parça, dört parça ürün aldırmaya çalışıyoruz. E, tabii bu da e, işverenler için büyük bir katkı sağlıyor. E, sepet ortalaması yükseliyor. Biz de bunun için bir çaba gösteriyoruz.
Peki vizyonunuz nedir? Olmazsa olmazlarınız nelerdir?
Şimdi burada olmazsa olmazlarımızdan birisi, e, en önemli şey müşteri memnuniyeti. İlk önce müşteri memnuniyetini çok iyi sağlamamız gerekiyor. Bununla birlikte tabii e, işverenlere de çok büyük yük düşüyor. Burada e, bir ekip çalışması yapıyoruz. Yani burada hiçbirimizde bir sihirbaz yok. Sadece ekip çalışmasıyla birlikte doğru yerde doğru işleri yapmamız gerekiyor. Eğer doğru yeri doğru işte yapmaya başladığımız zaman zaten bu sefer e, işverenlerin üzerindeki bütün yükleri de almış oluyoruz. Bu sefer e, cirosal anlamda da çok büyük yükler e, kazanmış oluyoruz. Olmazsa olmazlarımızdan birisi bu. Müşteri memnuniyeti.
Süreç size ne getirdi? Neler götürdü sizlerden?
Tabii bizim için bu süreç e, uzun bir süreçti. E, çok uzun bir süreç geçti. E, bununla birlikte tabii çok e, iyi dostluklar elde ettik. Çok iyi e, şirketlerle tanıştık. Bu şirketlerle birlikte tabii kendimiz de boş durmadık. Kendimizi o alanlarda daha iyi geliştirmeye e, fırsatı bulduk. Bununla birlikte tabii kurumsal firmalar kendi iç yapısında bu işleri e, çözer hale geldiler. Ama e, başka yerlerde işte bu küçük esnaf olur, daha yerel marketler olur. Bunun kıvamında biz bu alanlardaki yetersizliği görünce bu alanda ilerlemeye başladık. Bu alanda ilerlemeye başladığımızda tabii biraz daha iyi oldu bizim için. Şirketlere biraz daha katkılarımız oldu.
Eee, küçük ölçekten başladık dediğim gibi yapmaya, eee, ve bununla birlikte, eee, tabii en iyi reklam, eee, onlarda başladı. Onlar da bu işi yapa yapa, yapa yapa kulaktan kulağa, eee, daha farklı faaliyetlerde göstermeye başladık. Tabii bunun yanında o küçük ölçekte olan, eee, iş yerlerine bile, eee, bireysel olarak performans eğitimleri verdik. Hem işveren eğ- eğitimleri verdik, hem personel eğitimleri verdik, katkı sağladık. Eee, biliyorsunuz enflasyonumuz, eee, çok yüksek ve bununla birlikte işverenlere bu konuda da çok desteklerimiz oldu ve Denizli'de böyle bir açık olduğundan dolayı bu, eee, ilerlemeyi sağlamaya çalıştık.
Peki neden tercih edilmeniz gerektiğini düşünüyorsunuz?
Tabii burada en önemli kriterlerden birisi müşteri memnuniyeti. Müşteri memnuniyetini en iyi seviyede göstermek istiyoruz şirketlerde, bütün şirketlerde. Eee, bununla birlikte tabii, e, raf düzeninde, dizayn işinde, e, olması gereken bir matematik var. Yani o matematiği o mağazada yapmamız gerekiyor. Onu yaptığımızda bireysel olarak raftan para kazanıyoruz, ekstra para kazanıyoruz. E, bununla birlikte çeşitli alanlarda, e, mağazanın görsel ve dizaynını da ayarladığımızda müşterinin alım gücünü artırıyoruz.
Sektöre girerken eminim ki hayalleriniz vardı. Bugün bu noktada hayallerinize ulaştığınızı düşünüyor musunuz?
Tabii sektöre giderken, e, bu kadar çok, e, ilerleme sağlayacağımızı açıkçası çok, e, düşünmüyorduk. E, tabii üç şirkette başladık bu işe yapma, yapmaya. E, daha sonra o şirket olmaya başladı. Daha da çok büyümeye başladı. E, tabii bizdeki de hayaller, e, durmak bilmiyor. Sürekli bir yenilik yapmaya çalışıyoruz. Sürekli bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. E, şehirler arası çalışmak istiyoruz. Daha büyük, e, e, ekiplerle birlikte ilerlemek istiyoruz. Daha büyük işler yapmak istiyoruz. E, hayaller bitmiyor o yüzden.
Sektörünüzdeki doğru bilinen yanlışları sorsam bizlere neler söylemek istersiniz?
Aslında çok güzel söylemem gerekenler var. Ee, Çoğu şirketlerde ya çoğu çoğu firmalarda e, bazı şeyleri rafları e, koyarak, e, ürünleri içine koyarak aslında bu işleri çözebileceklerini düşünüyorlar. Aslında o değil. Bizim yaptığımız işlerde e, bir oranımız var. Yani bu oranı işverenlere biz veriyoruz. Tabii küçük ölçek ya da büyük ölçek fark etmiyor. E, biz önemli olan burada raf dizaynımızı yaptığımızda e, işverenlere e, katkı sağlıyoruz. Bu katkıyla birlikte e, bunların ek gelirleri oluyor. Aslında paranın püf noktası, kazanmanın püf noktası rafta. Rafı eğer doğru bir şekilde ayarladığımızda, doğru bir şekilde dizayn ettiğimizde müşterinin alım gücünü arttırıyoruz. Ve ayrıca şöyle bir algı da var. Parayla her şeyin çözülebileceklerini düşünülüyor ama aslında öyle değil. Ee, biz aslında şöyle bir kıvama geldik. Yani e, komple e, sıfırdan alıp e, anahtar teslim, e, personel eğitimleri verilmiş işler bir vaziyette e, bir market bırakıyoruz.
İleriye yönelik hedefleriniz nelerdir? Bizler markanızı nerelerde göreceğiz?
Aslında tek düşüncelerimden birisi e, etrafımda ve yanımda daha fazla istihdam sağlamak, daha fazla çalışan görmek istiyorum ve e, Türkiye'nin genelinde e, biraz daha adımızdan söz ettirip e, iyi yerlerde ol- olmak istiyorum.
Bizler de hayal ettiğiniz her şeyin gönlünüzce olmasını diliyoruz. Elbette ki konuşacak çok konumuz var. Ancak zamanımız kısıtlı. Son olarak bizleri izleyen izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Öncelikle hepinize teşekkür ediyorum buraya kadar geldiğiniz için, kendimizi ifade etme fırsatı verdiğiniz için. Bu zamana kadar e, bize destek veren herkese çok teşekkür ediyorum.
Bizler de bizleri burada ağırladığınız ve misafir ettiğiniz için size ve markanıza çok teşekkür ediyoruz. Ticari ve mesleki hayatınızda sizlere başarılar diliyoruz. Evet değerli izleyiciler, Denizli'de kendi sektöründen aktaracaklarımız bu kadardı. Fırat Bey'e teşekkür ediyoruz. Programımız hız kesmeden devam ediyor.